Merhabalar dostlar, bugün sizlerle birlikte Vector'e devam edeceğiz. Bakalım Vector'de bugün başımıza neler gelecek, neler yaşayacağız. İzleyip görelim. Evet, bayağı oldu, bayağı oldu. Biliyorum. En son yazlıktayken çekmiştim. Şu anda İzmir'e döndüm. Yani 2 hafta önce falan İzmir'e döndüm. GTA videoları çekiyorum. GTA videolarında eve dönünce hemen her gün yollayacağım. Neredeyse her gün yollayabildiğim bölümleri her gün yollayacağım. Her gün bir GTA videosu gelecek yani. Ama sonra bu değişecek. Şu anda tatil yüzünden birazcık ertelediğim için. Her neyse, başlayalım bakalım artık. Çok fazla sesi gelmiyor olabilir. Çünkü sesini kıstım. Geçen sefer çünkü sesimiz duyulmuyordu. Hatta şimdi de akşam olduğu için ekstra şey yapmamız gerekecek. Sessiz konuşmamız gerekecek. O yüzden sesi kısık oynayacağız. Mecburen. Evet. Bu arada yanımda kardeşim Birce de var.
Merhaba.
Bakalım o bugün belki Birce'ye de oynatırım. Evet, şimdi inşaat duvarında kalmıştık. İnşaat duvarında kalmıştık. Şu bölümü bir daha oynayalım çünkü açılmamış orası. Evet, bir daha. Evet, küçükten bir müzik sesi geliyor olabilir. Evet, bayağıdır oynamıyorum bu arada. Bu yüzden bazı şeyler olabilir.
Abi bu arada ben de vektörü yükledim.
Oğlum çok kasıyor bak gene ha. Aa, geldi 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 gene bizim Terminator geldi. Allah belanı versin seni ya. Oyun duracak yakında kasmaktan. Normalde kasmıyor ya. Normalde kasmıyor. Video çekmeye başlayınca bir kasmalar, bilmem neyler. Onlar bunlar. Of yani. La oğlum. Abi sen ne kadar büyük bir kazmaymışsın ya. Bak. Onu da yapmadı. Bu video gene uzamasın da.
Ben bugün kalp krizi geçireceğim sanırım.
Yapamam. Abi sen burayı neden yapamadın?
Ya bilmiyorum ya, bu bölüm sanırım oynadığım en zor bölüm olabilir yani bana göre. Da teknoloji parkına gelmedik de. Ya kardeş zıplasana artık sen bir. Ya Allah. Yalnız arkamızdan çok sağlam. Abi o nasıl o kadar fazla atlayabildi? Hayır onlar zırh değil de bacak kasım, ben onu anlamadım yani. Güzel. Harikasın. Harikasın. Çok güzelsin. Uf bebeğim yanıyorsun. Uf. Uf sanırım öleceğim. Dur. Geçiyorum ha bölümü ha.
Hadi abi yaparsın.
Çok oyalanma da kardeş. Geliyor. Tamam geçtik geçtik. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu bölümü 3 yıldızı kesinlikle aldık. Kesinlikle ya. Uf. Oğlum o ne biçim bir kasma lan, oyun durdu bildiğin. Çöktü sandım. Güzel bir 3 yıldız alalım bir zahmet yani. Çok böyle kaymak gibi geçtik abi. Kaymak. Yalnız oğlum birinci bölümü bile 3 yıldız yapamamışım ya. Vay halimize vay. Önce bir 2 yıldız yapmaya çalışıyorum. Oğlum oyun ne biçim donuyor lan. Video çekiyoruz da. Ay tüküreceğim.
Yapamadım mı?
Yapamadım. Ya zıpla ya. Güzel.
Keşke ben de inşaat duvarına gelebilsem.
Sen Allah yanlış yerden gittik sanırım.
Daha ben en baştayım abi.
Çok yanlış yerden gittik benim tecrübelerime göre. Ya aşağıdan bir yol yaptılarsa adamların bir bildiği vardır hacı. Uf. Güzel yapıştır.
Orada ne oldu?
Oğlum buradan öldü asıl.
<laughs>
Evet oyunun bug'ını bulduk.
Ya bu oha.
Aa, tutunamadı. Tutunamadı.
Ya ben ne yapıyorum ya? Ben
Ay ya gitti.
arkadan da bir bebek ağlıyor ya.
Tutunamadı. Ne ikide bir geri alıp duruyorsun yani.
Ne var, geriye alamaz mıyım anladım da.
Ben hiç geriye almadım şu ana kadar.
Ama ben alıyorum, hep alıyorum ben yapamazsam.
Ben almıyorum.
Ben yine aşağıdan gitmedim, ben nanay. Sanırım. Ya da yok ya, sanırım değil ya. Aa bu evet nanaymış, nanaymış, nanay.
Nasıl?
Aşağıdan gitmemiz gerekiyormuş. Ya tutamadı ya. Ya noob'un önde gideni ya.
Abi bir orada iki kere yapsan bak tutacak. Ben de tutuyor çünkü.
Yani hiçbir şey fark etmedi sanki ama. Ya senin yapacağın işi önden. Ay ya Vektör.
<laughs> Şu an geriye alamadın.
Dövdü çünkü adam beni orada tokatladı. Yaktınlar beni. Ya ne yapıyorsun?
Ya evet. Orada ikide bir tutunuyor. Neden acaba?
Ya abi yuh. Oğlum ne biçim kasıyorlar. Abi tüküreceğim ha şimdi ama. Ne niye geri artık elim otomatik oldu ya. Otomatik. Oha adamı gördün mü ne biçim elektrik çarptı. Ya abi niye atlamıyorsun ya? Bak şimdi saydıracağım sana ha burada. Gelmişine geçmişine eline koluna diyeceğim. Ya tükürdüğümün arkadan da şu Terminator diyorum ben ona ya. Vallahi Terminator çünkü. Başka bir açıklaması olamaz bu adam. Onun Terminator ya. Bak tırmanamadı. Demek ki Terminator. Demek ki orada çok uçtan atlamamaz mı? Abi biz ne kadar çok şey yaptık bu bölümde. Her neyse. Güzel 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 güzel. Bunlar iyi gelişmeler. Bunlar çok iyi gelişmeler. Ya ben nasıl gideceğim işte.
Sanki
Ben oradan onu anlamadım.
aşağı kaymayacak mısın abi?
Aşağına kayayım senin. Tamam, oyun senin aşağına kayayım. Yanlışlıkla geriye aldım.
Yanlışlıkla nasıl alabiliyorsun? Ve elin oraya nasıl gidebiliyor yanlış?
Yani o koca parmak orada nasıl duruyor diyor. Ay tüküreceğim Vektör eline koluna bacağına. Seni doğururken ameliyat eden doktorun elini.
İki kez yap bak. <laughs> Tutunuyor orada ya.
Ya sen neyine tırmanamıyorsun oğlum oraya?
İstersen bana ver yani.
Sen daha şehir merkezindesin çocuk.
E ne olmuş? Ben Göktuğ'un tabletinden de oynarım.
Nasıl geçeceksin sen bu bölümü? Ya bu geçmiyor abi. Dur çok.
Yapayım mı orayı istersen?
Tamam hadi al bakalım yap. Evet Birce'ye verdik.
Bismillah.
Bakalım ne alacak. Hadi.
Ya yapamam orayı. Aa! <laughs> Neyse.
Geriye alsana.
<laughs> Yapamam.
Birce bak.
Gitti.
<laughs> Oyun oynaman lazım.
<laughs>
Bu oyun böyle ilerlemez.
Aa.
Aa.
Aa. Demek ki senin yaptığın her şey doğruymuş ha.
Ya ben sana ne diyorum? İşte bak abi lafı dinlemeyene Allah çarpar diyeceğim de o nasıl bir laf lan?
<laughs>
Abi lafı dinlemeyene Allah çarpar diye bir...
Abi bilmem kaç bin kere denedim ben şu an. <laughs>
Evet sanırım.
Vallahi aşağıdan gitmek zorundayım.
Tamam sen o geç bölümü, sadece bölümü geç. Aşağıdan gideceksin orada.
Allah. Ah.
Kay. Birce kayacaksın orada, kayacaksın.
Ne yap? Hı.
Orada kayacaktın ya.
Evet. Ama ben kulaklıktan elim orada oynayamadım.
Dur sen.
Bana çok büyük geldi telefon.
Bize seyirciler olarak bunu yemiş durumdayız.
Şey söyleyeceğim, hani benim telefonum küçük ya. Alıştım ben ona.
Alıştın mı? Ben de aynısını yaptım şimdi seninle konuşurken.
Abi çok büyük geldi telefon elime. Hadi abi.
Bir oraya tutunama. Sana o tutunamayan elini bir böyle yerde. Oğlum zıplamıyor adam. Yine oyun kasmaya başladı ya.
Oğlum çok kaşınıyor.
Aha bir şey yaptım. <laughs>
Ay sonunda.
Kalp krizi geçirmek üzereyim şu anda. Bak kalp. Bak. Kalbim pıt pıt atıyor. Yok tah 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 tah. Oğlum nereden nereye düştüm lan ben orada?
Buraları ben de geçerim de orayı yapamadım ya. Orası çok.
Hop. Böyle bir.
Sana biraz ya. Orada nasıl yapıyorsun onu? Vay be.
Biz oyunu biliyoruz. Koçum eyvah. Yandık. Eleman çarptı bizi. Vallahi tam bitişte çarptı ya. Böyle bir ahlaksızca bir davranış var mı ya?
Yani.
Versene.
Ya böyle alakasızca bir davranış var mı ya?
Ben bir deneyim.
Ya bu adamı
Bak. O tutamıyor orayı, neden?
çok yüksek geliyordu ondan. Boyu yetişmiyor abisi. Ayşe ablası. Boyu yetişse yapacak oğlum.
Yalnız ben ondan küçüğüm, haberin olsun. <laughs> Ablası diyorsun ama.
Heh. Çok şükür.
Hadi abi be, yaparsın be.
Bu sefer olacak sanki.
Öteki roundda ben yaparım inşallah. Amin be.
20 dakikada bitireceğiz. Uf, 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 sağlam bir düşüş.
Ben o hareketleri tam getiremiyorum. Tam denk getiremiyorum. Muhteşem. Hadi.
Tamam.
Hadi abi. Yaparsın be.
Allah'a şükür ya. Şşş. Bir yıldız aldık ama. Bak o kadar bir yıldız al. Oğlum bir yıldız ne demek lan? Bak açılmadı bölüm. Bölüm açılmadı neden?
Her zaman bana.
Neden açılmadı? Ha?
Her zaman ben açayım.
Al hadi. Hadi hadi hadi.
Ha, telefon çok büyük.
Ya Birce tükürmüşüm telefonun ekranına ya. Sen benim kafam kadar tablette oyun oynuyordun ya. Bak işte arkadaş. Böyle doyumsuz bunlar ya. Böyle doyumsuz.
Neyse aldım.
Bak hop çarpıldı.
Ana.
Allah adam bu termine. Kızım zıplasana orada.
Ne yap?
Neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Zıplıyorum, deli misin? Zıplıyorum ben.
Çok erken basıyorsun bak, havadayken basıyorsun, havadayken.
Tamam. Ne yapayım, ben bu bölümleri geçemedim abi.
Ah oh, oradan da geç.
Ah. <laughs> Ne yapayım?
Kafana göre ilerle ya.
<laughs>
Gerek yok ya oynamaya falan. Birce öyle birkaç defa yaparsan atlayamazsın ha.
Hayır.
Öyle yapma. Bir defaya bas. Bak çok erken.
Yapmıyor. Al sen yap ya.
Birce bak yavrum evladım.
Al sen yap ya. Sen yap, sen yap.
Bak. Önce adamın bir yere inmesi lazım zıplaması için değil mi? Önce bir ayaklarının yere bir değmesi lazım.
<laughs>
Ulan sen adama işkence ediyorsun ya bildiğin.
Oradan çıkmıyor, çıkmıyor.
Sen oraya tırmanamadın, Allah senin belanı versin.
Oraya tırmanmıyor. Abi bence biz <laughs> ilk roundları bir 3 yıldız yapmaya bir çalışalım.
Ya senin elin. Yok onu ben video dışında yapıyorum ya. Allah seni ayağını, elini ayağını, o dengesizliği. Ya, oğlum senin o.
Sen de benimle aynısın.
Ama bende kasıyor ya. Bildiğin kasıyor yani.
Yeah.
Yeah, bak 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 ekrana bak.
Ay çok kasıyor.
Çıldıracak şimdi manyak.
Vay çok kasıyor.
Birce dalga geçme lan benimle.
Oh my god, çok kasıyor.
Görmedin mi az önce ya?
Ya kasmıyor ya.
Donuyor bildiğin ekran. Sen göremiyorsun, kör ya. Böyle bir kör ailemizde bulundurmak bana göre.
Bu kör vallahi inanmayın.
Buradan da bak,
Aa, aa, aa.
görüyor musun? Oyun bildiğin duruyor yani videoyu çekerken.
Tamam, bende duruyor.
Hayır, senin tabletin eski diye oluyordu o.
Abi hayır, telefonum var artık. Telefonum var ya.
Ya
<gasps>
şimdi söveceğim bak. Bak oğlum. Bak. Bir de komik değil. Seni burada alırım, vektöre yeme yaparım ha.
Abi yalnız şey yapalım mı? Önce bence ilk roundları 3 yıl.
Bak ne diyorum Birce? Onu ben video dışında yapıyorum diyorum değil mi?
Neden?
Bak seninle konuşurken yine unuttum orayı.
Bir dakika, neden?
Çünkü video çok uzuyor onları yapınca.
Yapalım işte, onlar kolaydır abi.
Biricicim. Video dışında yapıyorum lafını. Kaç milyonuncuya söyleyeyim sana.
Neden?
Oyun durdu lan bildiğin az önce.
Tamam durdu da abi neden?
Bak.
Onlara da gösterelim.
Videonun 30 dakika olmasını mı istiyorsun? Altı üstü 2-3 bölüm oynamak için yani.
Evet.
Hayır ya. O videoyu yüklemek ne kadar zor sen biliyor musun?
Alt üstü ilk baştaki roundu bitireceksin. Sonra bunları bitirmeye çalışacaksın. Bitecek abi video.
Oldu sana 35 dakika video.
Abartma be. Çarptın yalnız.
Bir şey olmaz. Oldu.
Yakalanırsan çok kötü gülerim ha.
Bir zahmet bitsin artık ya. Ha. 3 yıldız değil 2 yıldızımızı alırım abi yani. 2 yıldız alırım. Ha. Çok şükür yani. Tamam. Son bölümü bir defa daha deniyorum. Sonra bitiriyoruz artık böyle videoyu ya.
O kadar mı video?
Evet.
Abi
20 dakika.
emin misin şu an 17 olmuş.
Evet eminim. Tam 20 dakika olması lazım. Bu bölümü bitirene kadar zaten.
Ama ben yapamayacağım.
Ya bak gene kasmaya başladı ya.
Ben yapamayacağım. Bu kaçıncı bölüm?
5.
Ha. Oy bunu.
Ya çok ya oradaki zamanlamayı hiç sevmiyorum bu oyunun ya. Cidden hiç sevmiyorum şuradaki zamanlama olayını. Yerden yere vurayım inşallah. Kendisini yakından tanıyayım.
Güzel.
Ay. Bence şu an yakalanacaksın. Adam aşağı düşmedi mi ya? Nasıl ya? Adam aşağı nasıl düşmedi?
Ya tüküreceğim, bu nasıl bir zamanlama şeyidir ya? Ya dur ya, ben şunu alacağım.
Abi. Bence ötekisini de al.
Hayır, o kadar param yok.
Ama 3 yıldız yapmaz ama. İşte o zaman 3 yıldız yapmıyor.
Ya tüküreceğim, bu ne ya? Niye bu kadar çok kasıyor bu oyun ya? Neden yani?
Abi 18 dakika oldu.
Ha? Allah'a şükür ya.
Neden orada zıpladın? Ha.
Lan ben bu bölümü hatırlıyorum. Aa, eskiden. Uf, Allah. Her neyse aldık.
Neden oradan öyle, oradan öyle, oradan öyle yapmadın?
Ya bilmiyorum Birce ya. Bu bölümü bitirince zaten.
Son 19 dakika.
Çarpmaya gelecek şimdi adam bizi. Hop. Ama o kayacak. Hehe. Ya ah tamam. This show yapmadık, güzel.
Bu şey nasıl yapıyor ya? Evet evet.
Çok harikasın bebeğim. Harikasın. Muhteşemsin. Uçuyorsun.
Aşkım yapıyorum şimdi. Burada yalnız sanki havadan geçecekmişsin gibi mi geliyor?
Bana da sanki aşağıdan gidecekmişiz. Ben gitmemişim gibi geliyor.
Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben ya
Evet. Aşağıdan gidecekmişiz. Her neyse bu zaten bölümü geçtik, bitirdik.
evet
Çıkalım artık.
abi sana neden bir yıldız verdi sana söyleyeyim mi?
Hı.
Çünkü
Aşağıdan gitmedim çünkü orada. Aşağıdan kayıp gitmem lazımdı. Evet.
neden söyleyeyim? Bir, senin dediğin. İki, onu hareketini almadığın için.
Hareketlerim yoktu. Evet. Mo'u seç bölümüne <laughs> geldik. <laughs> Onu da bir düzeltemedim. Her neyse.
Move seç ne ya?
Modu seç yazacaklarmışlar. Mo'u seç yazmışlar. Her neyse.
Ben oynayamadım.
Oynadın.
Muhteşem.
Oynadın. Oynadın.
Bir kere mi ya?
Tamam, oynadın yine de. Her neyse.
Şuna bak.
Ya sus ya, tamam. Bir videoyu bitireceğim. Ha?
Her neyse hadi bay bay diyeceksin artık.
Ya bir susacağım mı? Bu yüzden sizi videolar almıyorum. Her neyse. Bu video burada bitti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Tabii ki de Buradan size sevgilerle, kardeşimin size sevgileri var. Ailenize de gönderin. Tamam, çok uzatmayalım. Bu video burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.